Türkiye'de konut kiracılarının hakları ve kiralarken dikkat edilmesi gerekenler. Kiracı olarak dikkat edilmesi gereken en önemli konu aylık kira ödemenizi banka aracılığıyla ve kesinlikle aksatmadan ödemektir. Konut kiralamadan önce, kiralanacak evin mevcut durumunu iyi bir şekilde kontrol edin. İleride doğabilecek sorunları önlemenize yardımcı olur. Kiracı olarak, depozito yatırmanız genellikle gereklidir. Depozitonun maksimum miktarı, aylık kiranın 3 katını geçemez. Kira kontratınızda, kiraya verenin evi hangi durumda teslim ettiği açıkça belirtilmelidir. Bu taşınma sırasında anlaşmazlıkları önler. Kira sözleşmesinde kira bedelinin ne kadar olduğu ve ödeme koşullarının net bir şekilde ifade edilmesi gerekir. Kiracılar, kiraladıkları yerde oturma hakkına sahiptirler ve bu süre zarfında ev sahibi izinsiz olarak mülke giremez. Eğer kiralanan yerde ciddi onarım veya bakım gerekiyorsa, bu durumları kiraya veren üstlenmelidir. Ancak, günlük kullanımdan kaynaklanan küçük tamiratlar kiracının sorumluluğundadır. Kiracının, kira sözleşmesinde belirtilen şartlara uyması şarttır. Aksi takdirde, kiraya veren, sözleşmeyi feshedebilir. Eğer kira sözleşmesi belirli bir süre için yapıldıysa, süre sonunda kiraya veren veya kiracı sözleşmeyi yenilememe hakkına sahiptir. Taşınmazın kiralanması sırasında, tarafların haklarını koruyacak resmi bir kira sözleşmesi yapılması önemlidir. Bu hukuki sorunların önüne geçer. Kiracının, kiralandığı süre içinde evi başka birine alt kiraya verme hakkı yoktur, eğer sözleşmede aksi belirtilmediyse. Kiracı, kiralandığı sürece kira artışlarının, Türkiye Cumhuriyeti yasaları çerçevesinde belirlenen oranlarda yapılmasını bekleyebilir. Bu bilgiler, Türkiye'de konut kiralarken haklarınızı ve sorumluluklarınızı anlamanıza yardımcı olacaktır. Güvenli ve huzurlu bir kiralama süreci dileriz.